Evet, telefon geldi. Geçen video biraz ses kısıktı. iPhone on üç Pro Max ve iPhone on dört Pro Max karşılaştırması. Bu da iPhone on dört Pro Max burada. Şu anda pembe bir kılıf var. Eşim kullanacağı için pembe bir kılıf aldık. Ee, burada da iPhone on beş Pro Max. Şu anda kutuyu açalım. Bunun faturası. Kutu açılımına geçebiliriz. Burada iPhone on beş Pro Max Titanium. Natural Titanium. İçerisinden bir tane örgülü U S B C kılıfı çıkıyor. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Öncelikle köşeleri daha bir yuvarlak hatlara sahip. Bunlar daha bir sert hatları var. Muhtemelen telefonu sürekli şöyle tuttuğumuz için şurada eğer ki böyle tutarsak telefonu şurada bir süre sonra böyle bir rahatsızlık hissi yaratıyor. Onu yap-, engellemek adına yapmışlardır diye düşünüyorum. Genel olarak hani gözle görülebilecek bir küçüklük bulunuyor. Tam şurada. Şöyle altlarını hizaladığında şurada bir gözle görünebilir bir küçüklük var. Zaten bunu böyle kılıfa koyarsak da anlayabiliyoruz. Kılıfta neredeyse tam gibi gözüküyor ama bu daha bir bu daha bir içine oturuyor dolu dolu. Telefonu daha sipariş vermeden Amazon'dan hemen kılıflarını sipariş verdim. Bu markayı kullanıyorum. Yani herhangi bir sorun yaşamadım J T E C'le.
Ve de e, telefon çıkar çıkmaz hemen ellerinde ürünler yüzde doksan dokuz nokta dokuz oluyor. Ben daha telefonun ön siparişini vermeden Amazon'da storelarında telefon kılıfları vardı ellerinde. Yan tarafta şunu şundan bahsetmeyi unuttum. Yan taraftaki artık bir action button'ımız var. Bu action button'a istediğimiz özellikleri atayabiliyoruz. Ve de şöyle bir bakarsak, tekrar bir karşılaştırma yaparsak, sim yuvası biraz daha aşağıda. Bu taraf neredeyse aynı. Burada da aşağı yukarı aynı büyüklükte bir açma kapama tuşumuz var. Kamera boyutları aşağı yukarı aynı gözüküyor. Şuradaki cam çıkıntısı var. Burada yani çok ufak bir çıkıntı var ama cam olduğunu düşünmüyorum. Camın çıkıntısı değil, etrafındaki koruyucu plastik tarzında bir şey var. Onun çıkıntısı gibi. Base flash konusuna detaylı bakarsak flashlar da çok ufak bir farkla aşağı yukarı aynı gibi gözüküyor. Arka tarafın hissiyatı daha bir on dört Pro Max'e göre arka tarafın hissiyatı daha bir pürüzlü gibi. Yani hissiyatı biraz daha farklı. Şimdi sıra geldi telefonu aktarmaya. Onun öncesinde ekran jelatinimizi açalım. Gerçi kağıt olduğu için şu, ha evet. En son burada da U S B C portunu göstereyim şöyle. Lightning ve U S B C. Port biraz daha büyük. Sağ solu aynı gibi. Şöyle. Evet. Kağıt olduğu için düzgün bir ses çıkartacağını zannetmiyorum ama bu çünkü çok bayağı kağıt hissiyatı var plastiktense. Evet.
Şimdi kılıfımız burada. Burada da ekran jelatinlerini aldım. Telefonu daha açmadan bunları uygulamayı seviyorum. Geçen sene model için şöyle bir aparat yoktu. Bu sene böyle bir aparatla geliyor JETech'in ekran koruyucuları. üç tane var tek pakette ve de aynı ekran jelatinleri. Geçen seneki modelde şöyle bir çentik vardı. Bu sene çentiksiz dümdüz bir ekran jelatini var burada. Buradaki kulaklık açıklığı muhteşem küçük. Ve de şöyle bir aparatla göndermişler. O aparat buraya tam oturuyor. Şöyle <clears throat> temizleme mendilleri. Zaten üstü bayağı bir hemen toz oldu. Şöyle kılıf gibi oturuyor bu da. Şimdi artık kılıfını takabiliriz. Bu kılıfın içinde de bazen koruyucu bir jelatin oluyor ya da dışında. Ama bunda yok sanırım şu anda herhalde. MagSafe bir kılıf. Evet. İlk açılış. Şimdi bu telefonu açtıktan sonra U S B C aksesuarlar da deneyeceğim bununla beraber. Onların da çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Elimde birkaç tane malzeme var bununla deneyebileceğim. Evet. Şunu da koyalım. Şöyle bir animasyon geliyor. Orijinal kılıflarda şöyle bir animasyon oluyor. Yan sanayilerde öyle bir şey görmedim bu zamana kadar. İlla ki yapan vardır da. Evet. Şimdi açalım. Ve de hemen zaten yeni iPhone'unu ayarla diye bana söylüyor. Buradan yeni iPhone'u ayarlaya geliyoruz. Ve de barkod okutmak gerekiyor. Bundan bunun barkod, bir nevi barkod. Barkodu okuttuktan sonra aktarıma başlıyor şu anda. Benim için ayarla diyorum. Diğer iPhone'un parolasını giriyorum. Parolamızı girdik.
iPhone'umuzu etkinleştiriyor. Elimde şimdi şöyle bir şey var. Tek tarafı, bunun içerisinde M iki S S D var. M iki S S D var. U S B üç sıfırla çalışıyor. Bir tarafı U S B A, bir tarafı da U S B C. Bunu denemek istiyorum yeni iPhone'la. Çalışacak mı? Şöyle bir adaptörüm var. U S B C'yi U S B'ye çeviren. Burada da başka bir U S B C kablosu var.
O adaptörle bir flash drive denemeyi planlıyorum.
Samsung bir telefondan çıkan Samsung kablosu değil.
Ve de
Bununla da şarj denemek istiyorum. Ön sipariş verdiğim telefon ayın on dördünde ön sipariş vermiştim. on beşinde faturası hazırlanmış. yirmisinde kargoya verildi. on yedi bin dokuz yüz doksan beş İsveç kronu. Sanki bir problem var gibi ama emin olamadım. Bunu iptal edeceğim. Şimdi elimde böyle bir kablo var. Acaba bu ucu buna, bunu da buna takarsam kablo üzerinden aktarım yapar mı? Bu bunu şarj ediyor şu anda. Sürdür diyelim. Valla bu, bu pek bir işlem yapmadı. Öyle bir etkisi yok. Bunu şarj etti ama bu sırada ben de sim kartları değiştireyim olmadı. Daha önceki iPhone'larda sim kartsız aktivasyon yapılmıyordu. Belki bunda da bir şey olabilir. Şu an aktaramıyorum. Nedenini bilmiyorum. Çalışmıyor. Evet, yani bununla uğraşmak daha fazla istemiyorum. O yüzden kabloyla yapacağım. Şimdi evet. Eylem düğmesi.
Bu telefon yedek alırken şunlara bakalım. Sessiz mod, odak, kamera, el feneri, sesli not, büyüteç, kestirme çalıştırma, erişebilirlik, eylem yok. Ben şimdi tabii ki de alışkanlığım gereği şimdilik bunu seçiyorum. Trafik kazası algılama, uydu ile S O S. iPhone'a hoş geldin. Evet. Şimdi bu yedekleri alırken biz şu U S B C aksesuarları deneyelim. Şimdi gördüğünüz üzere U S B C'den bir M iki S S D var içerisinde. S S D diski gösteriyor. Az önce bu dosyayı attım içine. Ve de artık iPhone'dan veri aktarımı bu kadar kolay. Şimdi bir de başka bir disk deneyelim. Ve de bunu bir U S B C to U S B A adaptörle herhangi bir flash belleğimizi bağlamak istiyorum. Ya, Kingston çalışıyor. Gayet güzel. Herhangi bir kısıtlamayla ters düz inelim şöyle. Bu da gayet iyi çalışıyor. Herhangi bir kısıtlamayla karşılaşmadım. Şu anda bir Samsung cihazın orijinal kablosuyla bu bilgisayara bağlı. Bilgisayarıma da bağlanabiliyorum. Evet. Pil ömrü koruma mesajı geldi. Buradan şarj ediyor. Şimdi bir de şunu da denemek istiyorum. Bu Belkin'in bir kablosu. U S B C. Şurada bir Android telefon var. U S B C Android telefonu alıp taktığımızda, evet, Android telefon bunu şarj etmeye başladı.
Son takılan yok. Bununla beraber U S B cihazları şarj edebildiği söyleniyor iPhone'ların. Onu denemek istiyorum. Bu bayağı uzun bir kablo. Şimdi diyelim ki AirPods'umuzun şarjı kalmadı. U S B C to Lightning bir kablo. Şunu şuraya taktım. Bakalım AirPods'umuzu iPhone'umuzdan şarj edebileceğiz mi? Evet. Şarj etmeye başladı. Tersine şarj, reverse charging. Artık hangisini demek isterseniz. Bunu şarj ediyor. Çok iyi. Yani teoride aslında U S B C bir AirPods'unuz varsa U S B C to U S B C bir kabloyla AirPods'unuzu artık şarj edebileceksiniz. Bundaki şarjla beraber. Bunun da neredeyse yedeklemesi bitti. Çok ekstrem bir durum olacak. Ama elimde beş bin dört yüz R P M'lik bir disk var. Acaba U S B üzerinden bu diski okuyacak mı? Bakalım. Hard disk çalıştı. Evet. Hard disk dahi çalıştırıyor artık. Çok iyi. Ee, bunu acaba güvenli kaldır tarzında bir şey var mı? N T F S file sistemini okuyor. İsim verebiliyoruz. Ama güvenli kaldır tarzında bir şey yok. Ben yine de çekeceğim hard diski böyle. Hard diski dahi çalıştırabiliyor. Güzel. Android kullanıcıları muhtemelen dalga geçecektir şimdi. on sene sonrasında evet U S B C'ye kavuştunuz ve de bütün her şeyi takmayı deniyorsunuz falan diye. Son olarak bir şey daha denemek istiyorum. Elimde bir tane U S B C'yi H D M I çeviren adaptör var.
Bunu göstermek biraz meşakkatli olacak. Muhtemelen şu telefon, bunu, bunu sökmek yerine, telefonu sökmek yerine şununla şimdi bir video kaydederim. Tabii çalışırsa. Şimdi U S B C'mizi bağladık. Ve de şunu da bir yandan açalım. Evet. Şimdi biraz zor olacak benim için ama şöyle. Evet. iPhone artık şöyle bir, bir odaklama yapmaya deneyelim. Şurada dock bağlayıcısı olarak gösteriyor ve de buradan buradan görüntüyü bir H D M I monitöre aktarabiliyor. Bunu yedeklemesi bitti. Şimdi bunu çıkartabilirim buradan. Artık bununla bir işim kalmadı. Şöyle bu Thunderbolt cable, Thunderbolt kabloyla bunu aktarırsam daha hızlı olur diye düşünüyorum. Evet. Bugün on dört sıfır üçteki iPhone yedeğimden siliyorum ve backup'ımı bundan bunu aktarıyorum. U S B aksesuarların kısıtlanmamış olması hoşuma gitti. Zaten Avrupa Birliği'nin bununla alakalı bir yaptırımı olacağına dair açıklaması vardı. U S B özelliklerinin kısıtlanmaması gerektiğine dair. Aklıma gelen başka U S B bağlantı cihazı yok aslında şu anda deneyebileceğim. Flash disk denedim. Ee, S S D disk denedim. Hard disk denedim. Ve de H D M I bağlantısı denedim. Yani muhtemelen U S B aksesuar olarak bir iPhone'a bağlanabilecek her şeyi denedim şu anda.
Şu anda bu Mac kablosundan transferini yapıyor. Videoyu beğendiyseniz bunu bir like ile gösterebilirsiniz. Bu ve bunun benzeri videoların devamı için kanalımı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.